Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıda kuzey yarımkürede yer alan bir yüksek basınç merkezindeki yatay yönlü hava hareketi gösterilmiş ve şekil oluşturulurken bir hata yapılmıştır. Şekildeki hatanın giderilmesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Şimdi bu tarz konularda ne bilmem gerekiyor bir bakalım. Bir kere bu basınç merkezindeki yatay yönlü hava hareketi saptığında kabaca bir S harfi oluşturuyorsa buna kuzey yarımküre diyorum. Yine bu basınç merkezindeki hava hareketi böyle ters S oluşturacak şekilde sapıyorsa buna da güney yarımküre diyorum. Bu cepte. İkincisi, basınç merkezi rüzgarı gönderiyorsa buraya yüksek basınç merkezi diyorum. Basınç merkezi rüzgarı alıyorsa buna da alçak basınç merkezi diyorum. Yani kabaca rüzgar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser bilgisini kullanıyorum. Peki şimdi soruma geldim. Bak arkadaş, şekilde ne var? Bir S harfi var. Dolayısıyla burası kuzey yarımküre, bu cepte. Peki oklara bakıyorum. Oklar dışarıya doğru mu? Evet, basınç merkezinden dışarıya doğru. Dolayısıyla burada yüksek basınç var. Bu da doğru. Şimdi soruma döndüm. Kuzey yarımküredeyim. Evet, bu doğru. Yüksek basınç merkezi diyor. Bu da doğru. Peki hata nerede bir bakalım. Şimdi arkadaş, basınç merkezinin olduğu yer yüksek basınç merkezi mi? Evet. Peki yüksek basınç merkezi ise burada bin on milibar diyor, bin on dört diyor ve bin on sekiz diyor. Yani basıncı gösteren değerler içeriden dışarıya doğru artıyor. İşte bu yüksek basınç merkezinde olmaz. Yüksek basınç merkezinde ne olacak? En içe bin on sekiz milibar diyeceğim. Sonra dışarıya doğru bu sayılar azalacak ve bana da basınç merkezi yüksek basınç olduğunu gösterecek. O zaman ne diyelim? Basınç değerini gösteren bin on milibar ile bin on sekiz milibar sayılarının yerleri değiştirilmelidir. Evet, bunu değiştirirsem içerisi yüksek basınç olur, dışarıya doğru da basınç azalır. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.